Arkadaşlar, e, Megane dört kısa far e, soketini çıkartamayanlar, hani orijinal soketini çıkartamayanlar ve farı yerinden çıkartamayanlar için yerinden çıkartamayanlar için bu videoyu çekiyorum. Çünkü ben de çok ihtiyaç duyduğum bir videoydu. YouTube'da baktım, bulamadım. Ben de arkadaşlara faydalı olabilir diye bu videoyu çekmek istedim. Kendim birkaç uğraş sonucunda buldum. Birincisi, bu far ve bu arabadaki orijinal olan aparatı birbirinden ayırmak için ee, şöyle söyleyeyim ben size. Farın şöyle montajlı olduğunu düşünün arabaya. Yani şu şekilde arka tarafında soketi olduğunu düşünün. Şu şekilde montajlı olduğunu düşünün. Yani arabada olduğunu düşünün. Söktünüz ve karşınıza bu şekilde çıktı. Şu şekilde oturmuş tam, bir saniye, şöyle tek başıma kayıt ettiğim için ee, şöyle duruyor. Şimdi şu arada bu boşluk ve bu yandaki boşluk ve diğer yandaki boşluktan tornavida yardımıyla şöyle yukarı doğru bastırarak, yani şu sıkı geçme gibi bir şey. Bunu buradan korkmadan hani şöyle tırnağınıza şey, e, tornavidanın ucuyla şöyle bastırıp diğer taraftan da böyle dengeli bir şekilde farı çıkartın yerinden. Farı çıkarttığınızı düşünüyorum şimdi. Farı çıkarttık, kenara koyduk. Bu yine arkasında bir aparatla birlikte arabaya bağlı duruyor. Daha sonra şurada iki tane tırnak var. Bir bu tırnak, bir de diğer tarafında karşısında da bir tırnak var bunun. Ben kırdım bunu. İki tane tırnak var. Bu tırnağın ee, bir tanesini kırıyoruz. Ben bu taraftakini kırdım. Ee, kırdım ve o aparat da yerinden çıkıyor. Bağlantı aparatı. Çünkü bununla birlikte sığmıyor şeye. Ee, farın dışından pislik girmesin diye bulunan bir kapak var. Ondan dolayı bu oturmuyor. Bunu da çıkartmak istiyorsanız o yerinden şu tırnaklardan bir tanesini kırın, hemen çıkıyor. Ben çıkarttım bunları şimdi. E zaten e, eğer tekrardan far takmak istiyorsanız da bunların hani e, o soketler tutuyor. Sadece soketi burada tutmak amaçlı. Tekrardan eskisi gibi araya o soketleri takıp arkasından farı tekrardan sıkı geçtiği için herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İki zaten e, beyaz led aldım ben. H, H yedi mar, e, uyumlu. E, kaliteli bir e, far alırsanız e, zannedersem bir daha da bunlara ihtiyaç duyacağınızı zannetmiyorum. Çünkü piyasada e, otuz kırk liraya elli liraya satılan ledler var. Onlar çabuk patlıyor, çabuk gidiyorlar. E, ama kaliteli Philips'in Port, Photon, ben e, şu markayı aldım.
Proton, Proton, Proton diye geçiyor zannedersem Philips'in şeyi. Bu kaliteli diye bundan almıştım. Yani montaj bu şekilde. Bunu çıkartamayanlar için çektim. Ben bayağı uğraştım. Siz de uğraşmayın diye hazırladım bu videoyu. Ee, umarım yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.